Burada bir haksızlık var. Kentsel dönüşüm uygulama imar planı olmadan yapılıyor. Burada bir haksızlık var. Burası riskli alan tartışması gerekli etütler ve incelemeler yapılmadan sadece rantsal dönüşüm için yapıldı. Burada bir haksızlık var. Taraflar masa başında değil. Burada bir haksızlık var. Daha önceki kentsel dönüşüm planlamaları ve çalışmalarında hak sahiplerinin elde edeceği hakkın en azından bir katı daha ellerinden alınmış görünüyor. Burada haksızlık var. Halk kentsel dönüşümle ilgili olur vermediği halde bazı insanlar çağrılarak onlara ayrıca çeşitli haklar verileceği tarif edilerek imza alınmaya çalışılıyor. Dolayısıyla burada bölge halkının, yani imza verenlerle vermeyenler arasında da bir ayrım yapılmasına ve birbirleriyle bir tartışmaya girmesine neden olacak haksızlıklar da yapılıyor. Tüm bu haksızlıkları Fetihtepe'de, Okmeydanı da gerek duyarlılıkları, gerek beraberliği, gerek birliği, gerek birikimi, gerek kentsel dönüşümle ilgili tecrübeleri nedeniyle aşarlar. Biz buna inanıyoruz.
Söylemek istedim yavrum, ben burayı dilendim, düşürdüm, fakirliğine yaptım. Fakirliğine şimdi ev yaptım ve ondan sonra elimden almak istiyorlar. Yarısını alıyor, yarısını parayla satıyor. Ben bir dul kadınım. Neyle vereceğim? Hasta çocuklarım var, işe gitmeyen çocuklarım var. Okuyan çocuklarım var. Neyle vereceğim ben bunu? Ha, bana bir dükkan var, daha dükkanda bir malumat yok. Ben taraftar değilim.
Evet.
Hakkımı verirlerse ne ala. Vermezlerse kendileri bilir. Başka bir diyeceğim yok ya.
Biz buraları yapacağız, yapın. Biz de istiyoruz ama fakat yaparken siz diyor 20 sene borçlanacaksın. Ya niye borçlanayım ya? 96 sene babam yaşında, hani 30 sene çalışmış, o ödemiş. Bir 30 senede ben, bir 20 senede torunum mu ödesin? Torunlarımızın geleceği için biz evlerimizi kimseye yıktırmayacağız.
Destekliyorum ama yani fiyatlardan ötürü, yani o yüzden yani o şekilde istemiyoruz yani. Yani fiyatlardan ötürü istemiyoruz. Aşırı derecede yani 300'e 250'ye yakın fiyatlar tavsiye ediliyor. Yani o yüzden istemiyoruz o şekilde.
Bina daire verip ondan sonra da 200 bin liralık bir borç meselesi değerlendiriliyor. Aslında bu nedir? Biz üstünden bir şey istemiyoruz. Onlar da bizde istesinler. Bizim hakkımızı versinler yeterli. Başka yapacağımız bir şey yok. Ama amaç nedir? Amaç eğer kentsel dönüşümde kişilerin hakkı verilmesi lazımsa başka hiçbir şeye de gerek yok. Hak verilmediğinden dolayı problem buradan doğuyor.